Arkadaşlar merhaba. LGS yaz kampımızın 13. günündeyiz. Şimdi bakalım daire grafiği sorularında eğer bana verilmeyen bir açı varsa daire grafiğinde önce orayı bulmamız gerekiyor. Şu mavi bölgeyi bulalım. 90, 90 daha 180, 120 derece daha 300 derece. Dairemizin tamamı kaç dereceydi arkadaşlar? Evet, 360 dereceydi. Çıkarıyorum 60 derece. Mavi bölgemiz, daire dilimimiz 60 derece. Hangisidir diyor sütun grafiğine dönüştürülmüş hali. Şimdi bakalım 90 derece, 120 derece, 90 derece, 60 derece. Öncelikle turuncuyla pembe bölgelerimiz birbirine eşit olduğu için sütun grafiğinde de eşit olmalı. Eğer eşit olmayan varsa onu eleyeceğiz arkadaşlar. A şıkkına baktığımda turuncuyla pembe eşit, turuncuyla pembe eşit. Ceyhan'a baktığımda eşitlik yok. O yüzden gitti. Denizli'ye baktığımda evet eşit. Ardından mavi ile mor arasında gördüğünüz gibi iki kat bağıntı var. Mavi ile mor arasında 120-60 iki kat bağıntımız var. Bu sütun grafiğine de yansımak zorunda. Maviye baktım. 2 yükseklik, 1, 2, 3, 4, 5. 2'ye 5. A şıkkımız elendi. Maviye baktım. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 kat var. B şıkkımız elendi. Denizli'ye baktığımda 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, iki kat bağıntımız var. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Bir anaokulunun pamuk şekerleri sınıfındaki öğrenci sayısının cinsiyete göre dağılımı daire grafiğinde. Burası pamuk şekerlermiş. Gün ışığı sınıfındaki kız ve erkek öğrenci sayısı ise sütun grafiğinde. Gün ışığı da burasıymış. Bu iki farklı sınıftaki toplam öğrenci sayıları birbirine eşit olduğuna göre pamuk şekerleri sınıfındaki erkek öğrenci sayısının pamuk şekerlerdeki erkek bölü gün ışığı sınıfındaki kız öğrenci sayısına gün ışığındaki kız oranı kaçtır? Önce pamuk şekerlerdeki erkekten bahsettiği için bunu kesir çizginin üstüne yazıyorum. Şimdi bakalım. Gün ışığında 1, 2, 3 parça varken erkeklerde, kızlarda 1, 2, 3, 4, 5 var. Yani ben buna 3 kat, 5 kat diyebilirim. Toplarsam ne oldu? Topladığımda 8 kat öğrenci sayısı. Diğer sınıfla öğrenci sayıları eşit olduğuna göre şimdi buraya bakalım. 90 derece, 360'tan 90 çıkardım 270 derece. Bunların arasında da 3 kat bağıntı var. Yani ben buraya 1x, buraya 3x diyebilirim. Topladığımda 4x oldu. Yani 4x 8 kata eşitmiş arkadaşlar.
Birini x cinsinden yazdım, diğerini kat cinsinden yazdım. Yani her ikisini ben 4 ile sadeleştirdiğim zaman x dediğim şey 2 katmış. Yerleştirelim şimdi. X dediğim yere 2 kat yazdım. 3x dediğim yere 3 kere 2'den 6 kat yazdım. Artık hepsi aynı birim. O halde yerleştirebilirim. Pamuk şekerlerindeki erkekler ne demiştik? 6 kat demişiz. Bölü gün ışığındaki kızlar, onlara da 5 kat demişiz. Katlar birbirini götürür. Cevabımız arkadaşlar 6 bölü 5 yani Bursa'dır. Üçüncü sorumuza geldiğimizde Elif Naz'ın kitabı 240 sayfaymış. Bunun %40'ını okuduysa ne kadarını okumamıştır? %100'den %40'ını çıkarıyorum. %60 okumamış. Okumadığı kısmının merkez açısını soruyor. O halde %60'ını hesaplayalım. 240'ın %60'ını bulmak için kesir çarpması yaparız. Birer sıfır gitti. Buradan 144 sayfa okumamış. Bu sayfa sayımız. Hemen şıklarda 144 var diye atlamıyoruz arkadaşlar. Bana açısını soruyor. 240 sayfanın 144 sayfasını okumadığına göre daire grafiğinin tamamı kaç dereceydi arkadaşlar? 360 dereceydi. 360'da kaç derecelik okumamıştır? Aralarında tam bir kat olmadığı için içler dışlar çarpımı yapıyorum. Yani 360 ile 144'ü çarpacağız. Buradan kaç gelir arkadaşlar? 51.840 geliyor. Bulduğumu da 240'a bölüyorum. 51.840'ı da 240'a bölersem birer sıfır gitti. Buradan da 216 derece cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geldik. Yine daire grafiği sorularında eğer verilmeyen bir açımız varsa arkadaşlar ne yapıyoruz? Önce verilmeyen açıyı buluyoruz. Şurada 80 ile 70'i topladım. 150, 360'tan da 150'yi çıkarırsam arkadaşlar ne oldu? Tam kısım 210 derece oldu. Şimdi sorumuza bakalım. Bu oyunun galasına katılan 720 kişi olduğuna göre daire grafiğimizin tamamı 360 derecedir. Ve burada toplamda kaç kişi var? 720 kişi var. Bu şekilde aralarında kat arıyorum. Gördüğünüz gibi aralarında iki kat bağıntı vardır. O halde bana verilen daire grafiğinde verilen açıların hepsinin iki katını alıp öğretmenden kaç kişi varmış, öğrenci kaç kişiymiş hepsini bulabilirim. 82 ile çarptığım zaman 160 kişi öğretmenden geldi. 72 ile çarptığım zaman 140 kişi öğrenciden geldi.
210'u 2 ile çarptığım zaman da 420 kişi tamdan geldi. Toplam ücret ne kadardır diyor. Şimdi bilet fiyatlarımızı çarpacağız. Tam ücret 200 lira çarpı 420'den ne oldu buradan? 84.000 etti. Öğrencimiz kişi başı 100 lira, 140 öğrenciden ne oldu arkadaşlar buradan? 14.000 lira etti. Ardından öğretmen bir kişi 150 lira, 160 kişiden ne oldu arkadaşlar buradan? Çarptığımızda 24.000 lira etti. Toplarsak ne kadar etti? 12, 0, 0, 0, 10, 11, 12. Yani 122.000 lira toplam kazanç. 4 Bursa'dır arkadaşlar. Beşinci sorumuza geldiğimizde arkadaşlar, bir tur şirketinde 2023 yılında A şehrine düzenlenen gezi sayısı 2022 yılına göre 20 azalırken, öncelikle verilmeyen açımızı bulalım. 120 ile 80'i topluyorum. 200, 360'tan çıkarıyorum. 160. Düzenleme yaparsam sıfırlarını götürelim. Açılar arasında kat arayacağım. 8, 12, 16 her birini 4'e bölersem 2 kat A şehri, 3 kat B şehri, 4 kat C şehri. 2022 yılına göre ne olmuş? 2023 yılına göre 20 azalmış. Yani bir öncekinde 2K artı 20'ymiş. Gördüğünüz gibi burada A ile B 90 derece. Demek ki burası da 2K artı 20. B şehrine düzenlenen gezi sayısı 12 artmıştır. Yani 2K artı 20'ye ben 12 eklersem 3K oluyormuş arkadaşlar. Buradan K'yı bulursak 32 karşıya attım. K buradan 32 çıktı. Şimdi bana ne soruyordu? 2022 yılında C şehrini soruyor. 2022 yılında C şehri 180 derece. Yani şunların iki katı. 2K artı 20'nin iki katını alırsam 4K artı 40. K gördüğümüz yere 32 yazarsak 32 ile 4'ü çarptım buradan 128. 40'ı eklediğim zaman da cevabımız 168'dir arkadaşlar. 5 Bursa.